Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Creed Wild Rift kanalında şans... Aa. Creed Wild Rift kanalına geldik. Limon'la beraberiz. Şu an çok huysuz. Elimde durmak istemiyor. Saldırabilir. O yüzden uçmak gitmek isteyecek. Aa, aa, tamam. Bu çocuğun uçuş ihtiyacı var. Aa.
Lan caz yapma.
Evet arkadaşlar, uçuşumuzu yaptık. Limon'la beraber Wild Rift kanalımızda Teemo Orman oynayacağız ama bu bir challenge olacak. Nasıl bir challenge? Sadece karşı ormana dönme challenge yapacağım. Karşı takım çok güçlü duruyor. Ahri, Wukong falan filan var. Normal oyundayız tabii ki, bir challenge. Sadece karşı ormana döneceğiz. Smith'te arkadaşımız Serkan var. O da hoş gelmiş kardeşlerim. Haydi başlayalım. Karşı ormandan başlayacağız. Çok güzel bir build yapacağız. Herkese iyi seyirler. Beğenelim. Ee, takımına mükemmel oyuncular gelsin. Böyle pezo bir team'a gelmesin arkadaşlar. Seviliyorsunuz, devam edelim. Tamam. Biraz bekledik. Hadi girdik. Sadece karşı ormanı dönme challenge. Başladık, bunu almamız lazım. Helal Teemo. Ay Lulu. <laughs> Sadece karşı ormanı döneceğim. Kendi ormanı dönersem pezoyum ben. Buradan karşıya gank bile atarım daha sonra. Tamam adamsın. Buna ben çarp atarım. Sen git ya. Tamamdır. Buradan kurtlar alıp mide ya da topa gank atarız. Şurada E'mi açtım. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu yaptığımı sakın evde denemeyin. Çok küfür yersiniz. Hem kendi takımımız hem karşı takım. Dikkat edin. Teemo Pezo bir karakter. Tamam görünmezim, geldim. Geldim. Güzel çarpı aldık. İlk görünmez gankimiz işe yaradı arkadaşlar. Şimdi karşı ormanda devam edeceğiz oyuna. Kendi ormanımı alırsam ben bir pezoyum. Gank. Tamam biz karşı ormanda şunu alalım. Gank atacak yer lazım ya, ittirmeyin. Aha Wukong pezosu geldi. Aha. Bu değil, bu değil, bu. İstiyorsa flash atsın, yakalarım. Bay bay. Oğlum fena küfür yiyeceğiz ha. Çıktım ben, çıktım çıktım çıktım. Belki keser. Bizim mid lane takip etmemiş. Aa bir cana kesiyorduk. Tamam scuttle'ları alalım. Karşı ormandan devam edeceğiz. Tamam. Keşke bizim... Aha girdi. Ahri'nin şeyi yok. Flash yok Ahri'nin. Burası çok sıkıntılı arkadaşlar. Aha. Gel. Güzel. Ah be alamadık. Devam. Şurada görünmez görünmez belki gideriz buna ya. Aha aldım vallahi aldım. Q'sunu kaçırdı çünkü ben de Q attım. Oğlum adamlar çıldıracak. Çıl... Çarp attım. Onu almam lazım. Tam ormanı da döndüm. <laughs> Hadi ben kaçar abi. Bay bay. <gasps> Onu da keseriz aslında da neyse, ultisi açılırsa bizi keser. Çıktık. Çok güzel. Devam. Sadece karşı ormanı alma challenge'a. Bu video bir üç bin beğeni zorlar mıyız acaba ya? Hiç üç bin beğeni istemedik. Geldiğinde çok hatırlamıyorum. Arada geliyor ama bakalım arkadaşlar. Bu arada abone olup videoları takip etmeyi unutmayın. Hem eğlenceli hem öğretici hem de bazen tryhard videolar çekiyorum. Elimden geldiğince. Bu ormanlar iptal. Ben almam orman falan. Haydi bakalım. Hı?
Aldım galiba. Aldım. Biraz yuvarlanmam lazım. Aa, Ahri niye geldi? Ahri çok iyi takip ediyor ya. Neyse maviyi aldım abi, devam. Keşke aldıktan sonra çıksaymışım. <laughs> Ahri'ye iyi bakacağım. Çok iyi takip ediyor. Sanırım arkamda Wukong var. Geldim. Tamam, iyice hasar verdik ona. Çıkıyorum buradan. İnşallah Yasuo keser ya da kesmeme yardımcı olur ya. Aha, Wukong geliyor buraya. Acil alıp çıkmamız lazım. Tam gelmiyor. Aha, Wukong buralarda arkadaşlar. beş saniye içerisinde bunu alıp çıkmamız lazım. Tamamdır, kaptık. Ben buradan mid'e gidiyorum. Hop, bay bay. Oğlum seni trap'in üstüne atlattım lan. Çıldıracak bu adam yakında ya, yemin ediyorum. Böyle görünmez bir gank. Hadi kaldır kanka onu. Leş yok. Ah be. Neyse. Şimdilik karşı ormandan devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece karşı orman kampları yani. Topa da bir gank yapmak isterim de. Ben bakalım topa da bir gidelim. Sonra şu ejderi alalım. Görünmez gank. Oy, ne vurduk lan. Oğlum bu adam bana çok tilt. Aha. Daha gitmeyeceğim. Gidemem. Yuvarlan Teemo. Hadi kalp atacak galiba. Çok güzel be. Kill de bende kaldı ha. Bakayım şöyle görünmez gidersek. Kalkan lazım ama. Çok güzel. Aa, lütfen ölme. Ölmemek için ne yapmalıyım? Bir... Heh. Uy, oğlum. Ha, ben base atmadan önce Yasuo'yu çağırmak istiyorum abi. Dragon'u alalım gel. Tank tank. Yasuo lütfen yardıma gel. <laughs> Neyse çarp atacağım sanırım. Çok güzel. Geri çekil verdi bana. Eyvallah adamsın. Kaptım onu. İki tane de totem at. Ay. Mayınlarımızı attık. Base'e gidelim abi. Güzel. Nashor'un dişi bitti. Bununla beraber benim eşya tercihim biliyorsunuz. Maske istiyorum. Maske çok iyi oluyor. Bir tane cooldown botu aldım. Bundan sonra Rabadon çıkarız. Haydi bakalım. Rabadon erken alıyorum ben. Nashor'la falan hayvan gibi hasar veriyor mayınlar. Daha sonra maske bitiriyoruz. Diş puan, hiçlik falan. Karşı ormanı dönmeye devam abi. Aha, burada bir Ahri var lan. Ahri. Ah, bir Q atsam bayılacaksın da atamadım. Vallahi Q'yu tam atıyordum. Dur bakayım. Sen burada mısın? Aha, bu Kong'a bak, akıllanmış. Buralar tehlikeli. Böyle yukarı doğru atacağım. Burası çok tehlikeli ya. Burada falan galiba bu Pezo.
Aha attım. Nerede? Lan nerede? Yuvarlan Teemo. Hadi vurdun ona. Attım ben attım. Aa can aldı galiba. Devam. Bu kadar gelemiyorum, mana yok ya. Tamam bu kadar yeter. Oy biri itiyor biri kaldırıyorlar. Kaç. Kaç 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 kaç. Güzel. Şunu alayım, can gelsin. Oğlum geliyorum lan. Yuvarlandım abi. Tamamdır. Adamı görmedim ama canı az olduğunu biliyordum. Hemen flash'ı koyduk abi. Jax. Şöyle görünmez bir koşuş yapacağım Jax'a. İlk önce arkadaşlar Q atıyoruz. Yani ilk yeteneği ki adam vuruşlarını mislesin. Devam edelim. Şimdi Wukong nerede bilmiyorum ama ormanına talibim. Kardeşim sen bunları almışsın. Bana mavi lazım ama onu söyleyeyim he. Geliyorum. Aldım kardeş. Mavi lazım yani. Buradan mide bir uçsak. Oy bir tane daha vursam ölüyordu. Ne vuruyorum lan ben? Aha Wukong geldi bak. Wukong kanser olmaya geliyor. Tamam. Oğlum Wukong geldiği gibi base'e geri gidiyor ya. Yazık. Ben burada yakalanabilirim. <laughs> Adam beni görünce flash'ta kaçıyor artık. Agalar ben Wukong'u arıyorum. Lütfen öl. Öldü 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 öldü. Kırmızı buff için teşekkürler, alamamıştım. Üzülüyordum alamadığım için. Gerçekten. Oy! E aç e aç. Bırak. Öldüm bırak. Sen de gel. Ona değil bana atla. Oğlum ben bu şeyi sevdim bayağı ya. Oğlum ne yuvarlandım ha. üçte üç mü? dörtte dört. Var mı penta? Oğlum penta kill verin lan. Hayatta vermez ha. Wukong nerede biliyor musunuz? Wukong kesin buralarda bir yerlerde ya da sinirden oyundan çıktı. Aha buldum. Ama pentayı vermez artık. Neyse ben adamın ormanını almaya devam edeyim. <laughs> Lan niye çalıyorum Pezo, zaten bir karşı ormanım var alacak. dört bin beş yüz para var arkadaşlar. Şunları şuraya attıktan sonra çıkalım. Şöyle dağıttım, base atalım. Şimdi bay bay. Aha. Ultimiz de güçlü ha. Bam! Ne koydum be. Karşı ormanı almaya devam arkadaşlar. Oğlum kopyanı bayılttım dur. Kardeşim.
Nasıl öldü lan? Aha. Ödüm koptu. Hadi. Aa, çıkacağım buradan. Helal Lulu. Oğlum adamlar izlerken elleri titriyor oynarken ya. Ya ben kanser oldular diye boşuna demiyorum. Sadece karşı orman ver. Bunlar da benim. Bunlar önemli. Ee, birazcık can toplayalım haritada. Ya da base atayım. Daha oyunda benim kamplarımı hiç kimse almadı arkadaşlar. Wukong benim ormanıma bile giremedi. Kendi ormanını da alamadı. on birinci seviye şu an. Hasar testi yapıyoruz. Gayet başarılı. Gayet güzel. Görünmez bir saldırı var şu an bir de. Jax var kesebileceğimiz. Jax'a gidelim. Selam Jax. Kardeşim. Seni aradan çıkardım. Ben devam edeceğim yani şu anlık. Şuralara atalım mantarı. Oh. Hemen görünmez bir. Oğlum ben yürek yemişim. Bas bas. Bas bas. Ver kalkan adamsın. Aa, kaç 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 kaç. Arkama mayın bırakıp kaçıyorum sadece. <laughs> Tamam. Şurada can dolduralım. Görünmez bir gank yapacağız. Aha. Kalbini tuttum. Seni ben de seviyorum kardeşim. Hemen karşı ormandan oyunumuza devam edelim. Uy, ne saldırısı var lan Lulu'yla. Görünmez gank. Kardeşim sen tek yiyorsun benden. Çekil karşımdan. Aa, bu koşuyu istediniz. Birinci dodge yeter bu kadar. Ultiyle keser beni şimdi. Hemen Wukong'a gidelim. Derken Wukong bir tane daha çarp adamsın. Aa, çarpmadı. Çarp söylüyordu. Dur bakayım almış mı golemlerini Pezo? Ayaküstü alıyor. Heh, almamış. Ver bakayım, bunlar bana lazım. on beşinci seviye olacağım kardeşim, kusura bakma. Görünmez koşma challenge. Ulan Q atamadım sana kardeşim, kusura bakma ama. Aa, öleceğim lan. İyi çıktık ha. Tamamdır. Bitirme Yasuo, bitirme. Daha adamlarla oynayacağız. Bitirme bitirme sen bitirme. Aa, oyun bitti. Oyun son Gromp'u da aldım. Tehlike veriyorum bitirmemesi için. Azıcık daha eğlenelim diye ama yeter eğlendik dedi. Adam oyunu bitirdi. Hızlıca hasar tablosuna bakıp geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, M V P almışız. altı tane şey vermiş bana. Bu Teemo orman felaket bir şey. yirmiye bir, otuz altı bin, otuz yedi bin hatta hasar vurmuşuz. Bu build'imi gördünüz. Evde denemeyin kesinlikle. Sonra sövmesinler. Yapmadan önce iki kez düşünün. Normal oyun girin falan filan. Seviliyorsunuz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.